Şimdi Markdown ikinci videodan devam edeyim. Şimdi Markdown ne yaptım? Biraz öncekinde gittim. Benim elimde olan bir e, Markdown dokümanı H T M L ve P D F'e çevirdim. Dir diyelim directory. H T M L'e, P D F'e ve Microsoft Word'e çevirdim. Basit bir şekilde zaten düz çevirişlerde hiçbir sorun olmuyor. Şimdi bir de mesela Microsoft Word'den Markdown'a çevirebilecek miyiz? Ne kadar kaliteli çevirecek bir görelim. İlk önce ben um, Resume Templates diyeyim. Yani bir özgeçmiş template arıyorum. Bana neler veriyor? Şeyin geçen gün güzel bir şey bulmuştum. Hmm, mesela şurada. Şeyin Microsoft'un template'leri var. Böyle çok karışık bir template değil de biraz daha basit bir template istiyorum. Şuradan bakarsak şuradaki isim John Michael, renkleri falan filanıyla değil de böyle daha rahat anlaşılır. Çok da beni zorlamayacak bir template istiyorum. Böyle çift kolon falan olmasını istemiyorum. Mesela bu nasıl? Restaurant Manager Resume olarak baştan sona aşağı doğru indirmiş. Ee, Christ, e, buradaki şeylerden bir tanesini seçip alalım. Bana göre şuradaki şu John Gardner'ın template'i basit. Klasik H R Resume template diyor. Okay, download diyelim. Bu dosyayı alalım. Dosyayı aldım. Ee, öbür ekranda cut ettim. Şu özgeçmişin olduğu yere bir atayım. Okay. Klasik Resume docx diyor. Güzel. Pandoc tarafına geçelim. Dir diyorum. Şimdi ne var? Mesela from Markdown değil, bu sefer from docx diyeceğim. Docx. Standalone bunun için gereksiz çünkü ben formatı değiştirmek istiyorum. Output'umu da yapmak istemiyorum. Ya da output e, eşittir diyelim. E, özgeçmiş iş şablon nokta M D diyeyim. Yani bunu bir şeye çevirmeye çalışıyorum. Dosya olarak da şuradaki şu A T S klasiği vereceğim. Okey. Bakalım nasıl çalışacak. Dir. Bize bir özgeçmiş şablon M D diye bir şey oluşturdu. Sublime nokta deyip şeyimizi görelim. Tabii ki bu çok büyük bir font. Şöyle özgeçmiş M D'ye bakarsak, özgeçmiş şablon M D'ye bakarsak gördüğünüz gibi bakın bunu içindeki yazıları falan değiştirmiş ve koymuş durumda. Format özelliklerinin çoğunluğu yok. Bizim bunun daha kaliteli olmasını istiyorsak formatlarıyla uğraşmamız lazım. Ee, bu da Markdown e, videolarında yapacağım şeylerden bir tanesi olacak. Ama gördüğünüz gibi Eğer düzgün oluşturulmuş bir e, dokümansa H T M L, Word veya P D F ise e, bu Pan, e, Pandoc formatlar arasındaki değişim açısından kullanmak için güzel bir şey. Tabii ki bunun daha özelleşmiş araçları ve diğer şeyleri var ama bazen hani bir şeyi değiştirip onun içinden o değişiklikleri yaparak devam etmek istediğimde kullandığım araçlardan bir tanesi, yani şey araç tool belt diyorlar. Türkçe olarak nasıl deriz? Ee, araç kutunuzda olması gereken şeylerden bir tanesi olarak söyleyebilirim.